Hmm.
Arkadaşlar yeniden merhabalar. İkinci kez <laughs> Narun Tower'da
Seviye yaptı.
otuz dört otuz beş leveller görüyoruz. Şöyle göstereyim. otuz dört, otuz dokuz, otuz beş. Şu oturan mister Kurt otuz beş. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bu kata on beşinci kata elli beş level ve üstleri gelebilir. Burada şu anda N P C isimli mage bu Rihanna Ball'la beraber bu arkadaşlarını kasmak için bu kata getiriyorlar. Ve burada toplayıp yaratıkları kesiyorlar. Bunlar da güzel güzel hem X P alıyorlar hem de para alıyorlar.
Büyük ihtimal taksi yapıyor bunlar ya.
Şimdi Mehmet tekrar bir G M'ye yazıyor.
Ücret karşılığı kastırıyorlar.
Bakalım dönütümüz ne olacak? Yine bir on beş dakika kadar bekleyeceğiz. Bekler miyiz Mehmet? on beş dakika.
Hı?
Güzel. Bir on beş dakika kadar yine bekleyeceğiz. Bakalım. G M abilerimiz Vaksız'ın karşısında suskunluğunu koruyacak mı? Cevap verdim mi Mehmet?
Abicim. Ramazan Ramazan. Değişik değişik.
Hiç muhatap olma ya. G M'yi Faras'ta sürekli.
Yo ben bir şey demedim ki. Kısa mesafe almıyoruz dedi. Benimki sana uzun gelir dedim ben de. Gideceğim mesafe anlamında. Dedim ben adamlara. Şu arkadaşa da yazalım.
Bir şey yazmana gerek yok ya.
Yok yok şeye ya.
T C'ni yazsana sen diyor.
Ha?
T C'ni yazsana diyor.
Ya karşımda olacak işte böyle sağ ol.
Ya şu G M'ler gerçekten şu lafları yememizi.
Mesut komiser gibi. Hı.
Evet. Güzel G M abilerimiz gelin daha.
Ya o adamlar da haklı, gecenin dördü olmuş da yani. Dörde kadar da bir gelelerdi keşke. Önceki şey için bile gelmediler ya.
Ama yine de gittiler. Onun sonucunu bilmiyoruz. Belki de G M'ler de eceledi onları.
Adamların partisi bozuldu ya. Nereydi burası? Heh, şurada.
Tarun Tower on beşinci kat. Şey Narun Tower, özür dilerim, Tarun demişim. Narun Tower iki ama burası.
Hemen söylüyorum adama.
Döndü mü G M sana?
Döndü sağ olsun. Evet, bir tanesi döndü.
Hadi bakalım. Bir gelse de bir görsek ya. Şöyle gövde gösterisi yapsa şurada bir. Ne kadar tatlı olur. Ne diyor?
Bilmiyorum. Hemen ilgileneceğiz diyeceklerdir büyük ihtimal. Bakalım da.
Uyarmamıza rağmen bir de bize sövüyorlar falan desene. Hayırdır mayırdır diyorlar. Ne oldu?
Yo, yazmadı.
Polis polis diyecek daha ne diyecek?
Ya olsun. Ben merak ettim hani. Ne diyecek acaba? Kendini nasıl pazarlamaya çalışacak? Ne yazmıştık biz? Şeyde yazdık.
Narun Tower iki on beşinci kat.
Dedim dedim abi. Direkt söyledim. Demin de aynı yerdeydik ya sen. Kopyala yapıştır yaptım.
Cevap ne?
Haberdar et, haberdar et de anlık olarak merak ediyorum.
Ben cevap vermedi daha. Bir yerde birine yazdım.
Son cevabı son cevabı neydi?
Vallahi bir Allah'a selam verdim. Seha kolay gelsin yazdım. A S yazdı o da. Sonra gerekli şey yazdım. Bir dönüş olmadı. Allah'ın selamını hızlı alıyorlar. Allah var şimdi ama gerisi
Sorun çözmede biraz yavaşlar mı diyorsun?
hmm, cool yani sonuçta. Urasil. Bir de Urasil'e yazdım. Kolay gelsin.
Ben adminlik başvurusundan bulunsam ne yapsam, ben oyunu kasmayı bırakıp çalışanlarım olsam ben de sizin G M arkadaşınız olurum da.
Allah Allah.
Hemen gelirim buraya çat diye.
Hmm. Vallahi başka bir şey yapmana gerek yok ya. Pembe saçlar falan böyle. Ne kadar tatlı çocuklar bunlar ya. Bir turkuaz yapmış. Bunlar büyük ihtimal yaşı da küçük ya.
Makroya bıraktığımızda daha hızlı geliyor bilginize. Makro da var bir de. Şunu makrodan raporlayalım. Tepeyi terk eden okçu.
Yok bunun tepede yok. Tepede şu an makro kullanmıyor ama.
Şu an hiçbir şey kullanmıyor da.
Hmm.
En azından makro ne? Nasıl kullanılıyor? Onun hakkında bilgisi var demek ki.
Tamam raporladım.
Hadi be oğlum gel be.
Ya arkadaş.
Gel be. Ben niye yazamadım öğrendim bu arada onlara.
Niye?
Discord'da e, telefonumu tanımlamam lazım. Ekle diyorum.
Hmm.
E, bu S M S göndermesi gerekiyor ya. O gelmiyor bir türlü.
Olabilir.
Altı haneli bir S M S göndermesi lazım. Gelmiyor.
Sen buraya giremedin mi ya şeye? Alımlara.
Kanki dönmediler ya. Büyük ihtimal takipçim az diye dönmediler.
Niye acaba? Gerçekten ama yani. Bizimkilerden gelecek var mı? Böyle duracak mı?
Yok. Bizimkilerden gelecek yok. Ali buradaydı bir gitti.
E tamam şey yapak o zaman. Pek C Z falan.
Hı hı.
Bir oturak bir parti buluruz. Bu saatte sakin olur.
Gideriz. Gideriz. C Z yok burada biliyorsun. Death Valley. Ona bir alışırsan sevinirim.
Vallahi benim için her yer C Z abi ya.
Yok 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 yok. Şu an YouTube'dan bizi izleyecek arkadaşlar için de.
Oyunu takriben on gündür oynuyoruz.
Ona dilim dönmüyor ya.
Destek de veriyoruz. Ama D V de aynı.
D V derim o zaman. Hiç.
Harbiden kırk dört mü lan?
Hı?
Neymiş be?
Dört buçuk.
Buçuğu harbiden.
Hı.
Allah'ım bebek mezarı taşıyor.
Kalıbımıza göre abi ne yapacağım?
Hı?
Kalıbımıza göre diyorum. İşte bu ipneleri ayağımın altına alabilsem, fırsat verseler şöyle bassam üstlerine. Olmuyor.
Şey yazar mısın G M'ye? Bir şey rica etsem.
Ne? Abi şu an cevap vermiyor adam ama.
Tamam vermiyor da. Burada şu, şu lafı desen yeter ya. Burada bizimle dalga geçilmesiyle geçilmesine müsaade ediliyor. Lütfen bir an önce.
Sorayım bakayım aşağılama serbest mi diye soracağım. Olur mu? Böyle bir sorsam.
Şey mi, G M'ye mi?
Hı,
Uyarı verdiğimiz için aşağılanıyoruz de.
aynen.
Hakarete uğruyoruz de.
Soracağım.
Şey de de ya, onlar, onların da gerçekten laf yiyorlar yani. G M de burada bir şey var yani. <clears throat> Hani size söyleyeceğimizi takmıyorlar.
Bir şey yazıyor şu an. Hadi bakayım. Hayır, bu tarz işlemlerde lütfen oyun içi ticket açarak bildirin. Tamam. Ticket açmamızı istiyorlar.
Ticket nedir?
Şey abi sol üstte e, kulaklık işareti var.
Hı hı.
Yine ilgili birime en kısa sürede
Yani iş işten geçecekti.
e, şey diyor yani şunu O nereliymiş?
Bilmiyorum. Oluşturayım lan uzun uzun bir ticket. Ne yapacağım? İki dakikam daha var.
Hmm.
Şimdi seçeceğimiz konu rapor ve hatalar mı? Küfür mü?
E, e, şey bence hakaretten yapabilirsin ya da direkt şeyi de koyabilir.
Rapor ve hatalar yapayım ya.
Abi şey yap ya.
Hı.
Hakareti boş ver bence.
Rapor ve hatalar diyeyim ya.
Hı.
Ama rapor
Yo şey yapalım bir dakika.
hile diyelim, hile, hile.
Küfür. Hile olabilir.
Hile.
Evet, hile daha mantıklı. Hile yapmış oluyorlar şu an.
Şeyin adı ne? Burayı bırakamıyorum yazı yazarken. Ee, partideki elli dokuz ve altmış level mage'lerin isimlerini verir misin?
Neyin abi? E, niye onlar için diğerlerini vermek daha mantıklı değil mi?
Yok, şöyle başlayacağım cümleme. Şu şu nickli mage'ler, şu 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 nickli alt levelleri.
Tamam. elli beş e, tamam. Ee, kodluyorum abi.
Kodla.
Rize, Hatay, İstanbul, Niğde, Ordu, Balıkesir, Adana, Lüleburgaz, Lüleburgaz.
Hı hı. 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 Bu hepsi büyük küçük nedir?
İlk harf büyük. Bir şey R ile B büyük.
Gerisi küçük mü? Tamam.
R ile B büyük. Başkası büyük değil. Ee, bir de N P C vardı.
Diğer mage'imiz? Hı, N P C.
N P C.
N P C büyük de komple.
Büyük harflerle hepsi.
Tamamdır.
Evet. Bir de yeni bir tane elli beş açıldı.
Ve N P C nickli mage'ler. Nickli mage'ler. Saat sıfır üç elli. Biz videoyu on, on beş dakika önce başlasak.
Hmm.
elli beş desek. kırk beş diyelim. üçü kırk beş geçe. otuz levellerdeki arkadaşları olan dilekçe dolduruyor gibi yazıyorum vallahi. Ver yanımızdakilerin isimleri. Tepeyi terk eden okçu. Ben onu gördüm mesela. Tepeyi
Evet. Sadece baş harfleri büyük abi. Gerisi küçük.
terk eden okçu.
Baksana nickine. Tepeyi terk eden okçu. İşte yani şeyde bile şey.
Okçu. Başka?
Şunu aşağıya çekeyim. Hareket ettiremiyorum hiçbir şekilde ya. Göremiyorum isimlerini o yüzden. Şuradan baksam.
Ee, şey M R Kurt var bir.
Seklen M R Kurt Mister M, M büyük değil mi?
Onu söyleyeyim.
M ve K büyük.
M büyük K büyük.
M Kurt bir. Başka?
Ee, tamam. Şey söyleyeyim. Kodluyorum yine abi.
Hı hı.
İlk harf büyük T.
Hı hı.
Hatay, Rize, Adana, Ceyhan, İstanbul, Adana, Niğde.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İki tane büyük G abi.
G G. Hı hı.
Hı hı.
Başka?
Tamam, bitti. Bu şurada da bir arkadaş var. Büyük R ile başlıyor abi.
Hı hı.
Rize, İstanbul, Ceyhan, Hatay, Trabzon, Edirne, Rize.
Hı hı.
Ee, sonra heh, bu da var bir tane arka. Bu başka bir parti mi? Yok, partiyi buna devretmişler. Tamam. Ee, ilk harf büyük T ile başlıyor abi.
Hı hı.
Trabzon, Hatay, Ordu.
Bir daha mı? T'den sonra bir daha mı Trabzon?
Yok, yok.
Ha.
Bir T.
Hatay. Tamam. Hatay.
Hatay, Ordu, Urfa, Samsun, Adana, Niğde, Denizli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
L büyük, Lüleburgaz.
Hı hı.
A, Kastamonu, Edirne.
Hı hı. Başka var mıydı? Tepeyi terk eden oyuncu, mister Kurt, e, Trajin G G, Richard, Thousand Lake, son V.
Tamam. Bir tane daha var.
Tamam.
Vihonval da. Heh, tamam. Şunu söyledim mi? Ee, Vihonval'ı. He, söyledim onu, tamam.
Yok. Yok.
Söylemedim mi?
Yok.
İ- İlk harf
He, o şey M C'ydi o zaten. Şey Mage de o zaten. Yüksek level Mage değil miydi?
o muydu oturan? Olabilir.
Rainbow.
Aynen aynen. O oturmuş.
Rhino.
İçine gelip oturmuştu.
Tamam.
Ne diyor? Sen üç Ethereum ver, ben sana dört Ethereum vereceğim. <laughs> Atacağım, okey.
Ben bu kadar mı düşük leveller?
Hı hı. Evet.
Tamamdır.
yirmi beş yaşında trader'mış arkadaş. N F T satıyorum diyor. İstanbul.
Şeyin de ismini verir misin? Moderatörün. Nick'ini.
Tabii. Ee, biri mesaj atmıştı sanki, bir saniye bakıyorum abi. Şey, e, kodluyorum abi yine.
Hı hı.
A- Ay işte bir
Ne?
B Bursa, Edirne.
B. Ha, bir. Tamam.
Hı.
Küçük harfle mi gerisi? B'den sonra.
Büyük hepsi. Büyük hepsi.
Bir.
Hepsi büyük.
Hı hı. Hı hı.
Kodluyorum gerisini birden sonra.
Hı hı.
Fransa, Adana, Ceyhan, Trabzon.
Hı hı. Hı hı. Bu bizi şey D C'leyen eleman işte bu. Bu o. Bir fact.
Tamam. Aha, olabilir.
Bize gelen ama neyse.
Burası da yazdı. E, Şey ya bir sürüsünü yazdım ya. Bilge de yazdım.
Kimle konuştuğunu sordum ben.
Karine yazdım.
Kimle görüştüysek onu soruyorum.
Daha önceki e, bir video önce
Şu an kiminle görüştün? Şu an.
e, tam o Beer'lı.
Sana cevap veren kimdi?
Beer'lı.
Bir fact. Tamam. Destek talebi oluşturdum. Evet. Gördüğünüz üzere yirmi bir dakika geçti. Ne gelen var ne giden. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.